Kaçmak yok lan. Kaçamazsın. Nerede o?
Kim nerede?
Buraya kaçan adam. Nerede o?
Asker. Sen benim avlumda ne arıyorsan? Evvela onu söyle.
Söyledik ya adam. Kaçak biri var ve buraya girdi.
Burada kimse yok.
Var.
Hemen evimi terk et asker. Yek başına buralara gelip evimi basamazsan. Bir derdin varsa sen git, komutanların gelsin.
Bana bak amca. Benim tepemin tasını attırma. O adamın nerede olduğunu söyle. Ben de herifi alıp gideyim buradan.
Ulan sen kimle konuştuğunu bilirsen. Çabuk çık avlumdan, hadi.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bağırma lan bana.
Bu aşiretten adam alacak kişi daha anasından doğmadı asker. Bilirsen.
Poyraz timine de adam vermeyecek adam daha anasının karnından doğmadı. Sen bunu bilirsen.
Oğlum, bu herifler niye kaçırdı seni?
Bunlar aslında bizim akraba. Yani akraba aşiretiyiz biz. Ablam üniversitede. Babamız öldü. Örgüt ablama dedi ki senin yerin dağdır. Dağa geleceksin. Ablam dedi olmaz, okuyacağım dedi. Ben de kaymakama gittim. Ablamın okul bilgilerini, her şeyini değiştirdiler. Bir tek numarası vardır. Onu da bir ben, bir de kaymakam biliyor.
He oğlum, bunun adamlarla ne ilgisi var?
Aşiret örgüt tarafındadır. Destek veriyorlar. Örgüt ablamın cezalandırılmasını bunlara vermiş. Yani görev bunlardadır. Anlısın ağabey.
Yani bunlar senden ablanın telefonun adresini falan istiyorlar öyle mi?
He ağabey.
Kaç kişidir bunlar?
Kaç tane istersen çok vardır.
Şimdi silahını indir. Senin şuracıkta canını almadan defol git evimden.
Bana bak. Ben bu esvapları salı pazarından almadım lan, tamam mı? Senin karşında üniformalı asker var. Zurna!
Yeter ulan!
Kımıldamayın, yakarım lan! Yakarım, tamam mı? Geri çekil lavuk! Geri çekil!
Geri çekilin! Geri çekilin!
Ben devletin jandarmasıyım lan Armut! Sana jandarma mı beğendireceğiz? Bas geri, bas!
Ya o değil de Muharrem. Ben bu heriften çok sıkıldım ya.
Ya süreceğiz işte bunu, elimiz mecbur.
Biraz da Sait sürüsün, o da dalyan gibi çocuk.
Ya Sait'in önü bulanık şimdi, ilişme ona.
Bırakın da gideyim o zaman. İsmail Abdücü. Allah Allah. Hem tullaşı derdi ya. Hem cır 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 diki ya. İbne.
Ya Mahmut'cum, vatandaşla öyle konuşamazsın. Yani jandarma olarak kibar ol azıcık.
Niye konuşamayayım, konuşurum. Onlar benim saçıma saç oldu. Ne güzel görüntü verdiler beyefendiler. Bizim manyak da peşlerinden koştu.
Ben de meraklı değilim sizin suratınıza. Bırakın gideyim o zaman. Asker bozuntuları.
Ya Mahmut'cum, vatandaşla kibar konuşacaksın. Böyle efendi efendi, ikna edici konuşacaksın.
Beyler ne oluyor orada?
Dizini vurdu komutanım. Çok kötü vurdu ya. Böyle tam sinir vardır ya, orayı vurdu. Çok üzüldük ya.
Beyler acele edin. Hamza'ya yetişmemiz lazım.
Emredersin komutanım. Müerrem dikkatli taşı geldim.
Ne bakıyorsun? Bak aya 4. Murat Paşa.
Çok iyisiniz siz ya.
İyiyizdir. Özellikle de ben. Ben süperim ya.
İdam fermanı imzaladı asker.
Yürü lan. O fermanı rulo yapar sana.
Bırak ağamızı, defol git. Biz de senin canını başlayak.
Hadi lan oradan.
Sen bunun kim olduğunu bilirsen, başına ne kadar büyük bir iş aldığının farkında değilsin sen.
Seni ortaya çıkardım ama. Yakaladım lan seni.
Sen manyaksan oğlum.
He, herkes öyle diyor zaten.
Bak hele, seninle bir anlaşma yapalım. Sen ağamızı bırak, ben de senin kemiklerini kırıp bırakacağım söz. Ha?
Sıraya gir sıraya.